Herkese selamlar. Ben Kaan. He, bu avatar başka şu anda. Eski avatarım ondan. Yani bu avatarım gerçek avatarım değil. Söyleyeyim. Biraz ani bir giriş yaptım çünkü aşırı garip bir şey buldum. Şu anda ciddi ciddi hacker buldum. Bakın aşağıda. Bir saniye. Lütfen biraz. Ha, tamam, az önce biri beni aradı. Şimdi bakın aşağıdaki kişi, şimdi ben Killers şey ay neydi? Knife Simulator oynuyordum Roblox'ta. Ve Doki diye biri şeymiş. Bakın görüyorsunuz. Doki diye. Doki isimli biri. Oyundaki kralmış. Kral ne diyorsanız oyunda ilk oyuna giren kişi kral oluyor. Ve onu öldüren kişi tekrar o kral oluyor. Öldüren kral oluyor. Bu döngü devam ediyor. Ama şu anda bakın aşağıdaki görmüş olduğunuz küp var ya. O bir oyuncu. Kanıtlayayım. Bakın. Şu arkadaş. Ve şu anda hack açtı. Herhalde. Çünkü bak ben bıçak atıyorum. Bıçak tutsa bile ölmüyor. Ben az önce biraz tutturdum. Bıçak ona saplanıyor ama ölmüyor. Bakın. Tuttu normalde ama ölmüyor. Normalde onunla aynı seviyeye inersem ben ölüyorum ve çocuk yani uçuyor orada. Tam kesişti. Ve öbür oyunculara yazdım. Şurada. Yani ama hala hiçbir şey yok. Adamı yardım et ya, adamı öldürmek için yardıma hiç kimse gelmedi. Ve bakın hayalet bıçak aldım. Duvarların içinden geçebiliyor. Ondan mıdır diyeceğim. Hayalet bıçak kapatırsam şöyle oluyor bakın. Anti gravity değil. Hatta hiç şey yapayım. Uf sesi bak. Bakın. Atıyorum. Bak böyle duvar saplanıyor. Şöyle dönüp atayım. Dönüp atayım. Bakın bu yine duvar saplanıyor. Ondan hayalet bıçak almak zorundasınız. Eğer böyle bir şey yapıyorsanız. Hayalet bıçak kaç para bilmiyorum şu anda. Dur şöyle durun. Şimdi bakın aşağı atlayıp vurmaya çalışacağım. Bakın 12'den vurdum. Siz de gördünüz. Geri sarıp bakabilirsiniz. Adam çok fena hack açmış şu anda. Hiç kimse öldüremiyor ve server'ın kralı hoş kaldı şu anda. Yine deneyeceğim. Daha önce de denedim bunu. Ah yok, çok zor. Bakın görüyorsunuz Doki ismi de gözüküyor.
Bakın başkaları I find Doki yazmaya çalışacağım. Yani hazırda tutayım. I find Doki follow me yazdım adama. <laughs> Ama o direkt beni öldürdü. Bir dakika, yine hazırlayayım. Yani o adamı öldürmemiz lazım. Bak ben öldürmesem de olur. O adam oradan ölecek. O adamı öldüreceğim yani. Tamam, hazırda tutayım. Bir adamla karşılaşırsam elimde bıçaksız gideyim. Oh, bu arada biri bıçak yağdırıyor. Hazır tut. Dur bekle bekle bekle. Lan niye silin? Gönder desem. Hiç umurunda bile değil adamın ya. I find Doki follow me yazdım. Adamın beni görmesini sağlamaya çalışıyorum. Lan hala bana saldırıyorlar. Ama şu parayı alırım. <laughs> Oyunu oynamaya çalışmıyorum ama onu alırım. Yani Roblox'ta bir sürü hileci var, hack açan var. Ama bu kadar da değil ya. Şöyle yazsam. Desem. Yok, adamların hiç alakası bile yok. Hiç uğraşmıyorlar yani. Oğlum gelin işte bedavadan adamı öldürelim. Bir, bu işi kralı aramıza alalım ya.
Oğlum bakın beni öldürmeyin. Adamın nerede olduğunu biliyorum. Gelin bir beni takip edin. Gelin takip eder. Bakın bu arada eğer bu oyuna girerseniz benim az önce baktığım yeri siz de bakıp arayın. Adamı öldürürseniz herhangi bir videonun yorumlarına yazın. Çünkü belki bu videonun yorumları şey olmayabilir, aktif olmayabilir belki. Şimdi şöyle göstereyim. Şu anda hiç şey yapmayın. Bir saniye. Ben bir gidip geliyorum. Hemen bulup o yeri geliyorum. Hayır. Durmaya gerek yok. Zaten gelmişiz. Şimdi bakın. Bildiğiniz üzere oyunun şurasında bir koskocaman bir boru gibi bir tünel var. Bakın görüyorsunuz. Şurada. Gerçi bu o değil, değil mi? Bakayım. He, bu o değil. Ben bir bulup geliyorum. He, buraya gelmişken size göstereyim dediğim bir şey var bakın. Şuradaki tünel var ya. O bir saklanma noktası aslında. Nasıl göstereyim? Hemen göstereyim. Ben çok eskiden oynuyorum bu oyunu. Ondan biliyorum. Hala o şey var mıdır emin de. Birilerinin beni görmemesi lazım ama. Aa, benim eski bıçağımı atıyor. En sevdiğim bıçaktı eskiden. Eskiden dediğim de birkaç yıl önce. Bu oyun çok kasıyor nedense ya. Bakın yine göstereyim. Bu bir adamdan bir şey olmaz umarım. Ah be, bakın kamerayla görüyorsunuz. Oranın içi var. Aa, istediğimiz yere ışınladı oyun. Bakın böyle uzun bir tünel var, görüyorsunuz. Bu tünelin tam en arkasına gidiyorsunuz. Tam en arkası. Şurada para vardı, şu anda gerek yok. Şimdi bakın. Saklanarak gitmenizi öneririm. Bu adamlar tehlikeli çünkü bu Knife Simulator'da herkes birbirini yemeye çalışıyor. Bakın görüyorsunuz şurada tam buraya geldiğimizde tam şu üstünde ağaç olan küçük bir tane var. Bakın buraya geliyorsun. Bu arada burada para kasma taktiği de olur. Bak hep daha videoyu çekmeden önce de aynı yere para düşmüştü. Hep buraya para düşüyor. Yani burada para kasabilirsiniz. Buradan keskin nişancılık da yapıp oradan da para kazanabilirsiniz. Şimdi bak bunu biliyorsunuz. Buraya çıkıyorsunuz. Kamerayı olabildiğince uzaklaştırın. Bakın adam orada. Bir de yerin altına inmiş. Böylece adamın şeyini göremiyoruz. Adamın kırmızı çizgisini de göremiyoruz. Bakın adama ulaştık. Adam burada. Eğer siz de oyuna girdiğinizde böyle bir görüntüyle karşılaşırsanız benim gibi onu öldürmeye çalışın. Ve aynı zamanda onu şu şekil... Lan.
Öldürdüler. Nasıl oradan öldürdüler bilmiyorum. Şimdi bakın şöyle yapıyorsunuz. Geliyorsunuz burada. Bakın Doki burada. Şuraya report kısmını görüyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Choose one'dan burada Doki, bakın göstereyim. Doki yazıyor. Bunu seçiyorsunuz. Başka bir sırada olabilir. Ondan sonra neden mi? Scamming değil, cheating and exploiting'e tıklıyorsunuz. Sonra buraya şunları yazıyorsunuz. He is flying. Bunu yazıyorsun. O zaman bitti mi? Hayır. Ben yazmıştım daha önce. And I can't kill him yazıyorsunuz. Okey diyorsun, bit diyorsunuz ve evet, sonra rapor etmiş oluyorsunuz. Yani bu sadece bu oyunda değil, bütün oyunlarda aynı mantık işliyor ama isim farklı olur. Ama Doki'yi görürseniz eğer bir yerde, hatta bu oyundan çıkalım, size Roblox profilini göstereyim. Yani adam Rubik küp almış. Bir saniye almış. Şuraya geliyoruz. Buradan şu arama kısmına tıklıyoruz. Buraya Doki yazıyoruz. Bu arkadaş baya baya Roblox'u hackliyor şu anda. İlk baştaki sanırım. Bu olması lazım. Bakayım profiline. De yüklenmedi. Profil resmi yüklenmiyor. Şu anda oyun çok fazla kasıyor. Farkındayım. Yok, olmuyor. Bir saniye, view full profile diyeceğim. Burada eğer o küp çıkarsa Ki sanki yok. Lan. Bu adamın bayağı oyunları varmış sanırım. Yok, bunlar başarıda. Yok, bunlar gruplarıymış. İki tane de şey var. Şimdi bu adamın inventory'sine bakacağız. Inventory'sinde yok. Bu aradığımız adam değil. Aradığımız adam bir Rubik küp. Bu arada adamı nasıl fark edebilirsiniz? Şöyle bir durum var. Bakın, Knife Simulator'ı çok az kişi oynadığı için herhangi bir server'a girerseniz onu görme ihtimaliniz var. Bakın. Giriyorum. Aynı server olması lazım. Bakın, Doki yine burada. Burada. Bu tip. Şimdi bir daha yazacağım. I find the server king diye. Şuraya I find the server king. I find the server king yazdım chat'e. Türkçesi server'ın kralını buldum. Yani tam şuralarda bir yerde işte. Yerin altında. Aha. Adamı sanırım öldürmüşler. Adamı sanırım öldürmüşler, Server King'i. Ya da adam... Bakın, şu an arkada ok görüyorsunuz. Bakın. Bir saniye, hemen şey yapmam. Ah be, gitti ok. Ay yok, geldi. Bakın, buradan bakınca şuraya bakın. Allah. Bakın. Tam şurada görüyorsunuz. Şurada ok var. O işte Server King. Server King'i işaret ediyor. Bazen duvarların içinden ne gözüküyor ve şansa gördüm. Hemen Server King'in yanına gideceğim. Şimdi onu kesmem lazım. Dur, şuradaki adama ya şu adamdan yardım edebilir miyim? I find the king.
I find the server king yazdım chat'e. Ve ortalıkta dolaşacağım şimdi. I find the server king yazdım. Ve etrafta dolaşıyorum şu an. Aha, beni öldürmeye çalışıyorlar. Yine. Klasik Knife Simulator bu. Herkes birbirini öldürmeye çalışıyor. Yani belki bu oyunun da videosunu çekerim eğer yani isterseniz bu oyunun videosunu çekerim. Çok eski bir oyundur. Ben bunu 7 yaşındayken oynuyordum ya. Ağlayacağım bu arada. Ben videoyu kapattıktan sonra büyük ihtimalle nostaljiden ağlayabilirim. Ne bu arada nostalji ne diyor diyenler varsa, nostalji eskiden oynadığım bir şeyi veya izlediğim bir şeyi tekrar girdiğinde onu düşünmen, eski zamanların aklına gelmesidir. Ben videoyu kapatıyorum.